Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere terbiyeli havuç çorbası yapacağım. Görseliyle, lezzetiyle şahane bir çorba. Sizler de pratik bir şekilde hemen kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Şöyle sizlere göstereyim. Ve şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çorbam için 4 adet havucum var. Havuçlarım küçük olduğu için 4 adet tercih ettim. Sizler büyükse eğer 2 adet havuçla da yapabilirsiniz. Havuçlarımı yıkadım, soydum ve şimdi rendeliyorum. Havuçlarımın hepsini rendeledim. Şimdi çorbamın yapım aşamasına geçebilirim. Evet arkadaşlar, çorbamı yapacağım tencereme 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağımı koyduktan sonra rendelemiş olduğum havuçlarımı koyuyorum. Şimdi 2 diş sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı rendeledim ve havucumla beraber bir güzel kavuruyorum. Havuçların sulanmaması için orta ateşte kavurun. Şöyle sık sık karıştırıyorum ki yanmasın havuçlarım. Havuçlarımı bir güzel kavurdum. İçerisine 1 çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. Şehriye ve havuçlarımı da bir süre kavuruyorum. Havuç ve şehriyeyi bir güzel kavurdum. Şimdi içerisine 5 su bardağı su ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıp çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çorbam kaynarken ben de terbiyesini hazırlayacağım.
Çorbamın terbiyesi için 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta, 1 su bardağı suyum var. Yoğurdumu genişçe bir kaseye koydum ve güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında içerisine 1 adet yumurtamın sarısını ilave ediyorum. Yoğurdumuzun topak topak kalmaması gerekiyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde çırpalım. Ve aynı şekilde yoğurdum ve yumurtamı bir güzel çırpıyorum. 1 yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum karışıma 1 su bardağı su ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Un, yoğurt ve yumurta karışımımı bir güzel çırptım. Şöyle hiç topak kalmayacak şekilde. Çorbamın terbiyesini hazırladım. Şimdi çorbamla buluşturabilirim. Evet arkadaşlar, çorbam da kaynamaya başlamış. Şöyle çorbamdan bir miktar alıp hazırlamış olduğum terbiyeme koyuyorum. Çorbamın sıcaklığını ayarlayabilmek için terbiyemi şöyle güzelce karıştırıyorum. Terbiyem ılımış bir şekilde şu anda ve çorbamla buluşturuyorum. Sosumuzun soğuk olmaması gerekiyor. O yüzden bu işlemi yapalım. Eğer yapmazsanız çorbanız kesilebilir. Evet, çorbamla terbiyem buluştu. Şöyle görüyorsunuz. Rengi harika oldu. Çorbama bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum ve 5-6 dakika kadar kaynatalım. Daha sonra ocaktan alacağız.
Şimdi çorbamın sosunu hazırlıyorum. Şöyle küçük bir tavama 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağımız eriyene kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, yağım eridi. Şöyle içerisine bir tatlı kaşığı kadar nane koyuyorum ve ocağımı kapatıyorum. O sırada çorbam da kaynadı. Şöyle görüyorsunuz, kıvamı yoğunlaştı. Nefis bir çorba oldu. Rengi, görüntüsü harika. Evet arkadaşlar, çorbamı şimdi servis yapıyorum. Şöyle görüntüsü, tadı, lezzeti mükemmel olmuş. Mutlaka sizler de deneyin derim. Çorbamı servis yaptıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum sosumdan şöyle kaşıkla gezdiriyorum. Bu nefis kış çorbamdan sizler de mutlaka deneyin derim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.